Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu doksan dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak. Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor. Galatasaray Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. Renkler canlı ve parlak. Marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Müsabaka başladı. Fenerbahçe Galatasaray'a karşı. İki ezeli rakip Osimhen tek başına ilerlemeyi başarıyor. İyi vurdu. Gol!
Muazzam bir başlangıç. Rakibi şok etti. Kontrolü almak diye buna denir işte. Bu iş böyle yapılır.
Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Galatasaray öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Osimhen! Victor Osimhen mükemmel bir gol, harika bir gol, enfes bir gol. Sahnede Victor Osimhen. İki oldu. Daha yeni başladık.
The goal scorer for Galatasaray after seven minutes is
Azmin eseri bir gol, müthiş bir bitiriş.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Galatasaray skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Aradan güzel bir pas geldi. Can sıkıcı bir durum. Szymański. Evet, düdük geldi. Karar faul. Sarı mı, kırmızı mı? Kırmızı. Hiç şüphe yok. Hakem pozisyonu kasti faul olarak değerlendirdi.
Şimdi düşününce diğer seçenek rakibin golüne izin vermek. Yani başka seçeneği yoktu denebilir.
Marco Asensio. Kaleciyi endişelendirmiyor. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Kurtulmayı başardı. Ve top dışarıda. Out. Oosterwolde kale vuruşunu yakaladı. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Ve şut! Top boş, değerlendirebilir. Top ağlarda! Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
After twenty minutes is number fifty-three.
Fenerbahçe maça dönmek için büyük bir adım attı.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Tehlikeli bir pas. Icardi. Alvarez. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Sağ kanada oynadı ve müdahale geldi. Skriniar. İlerliyor. Nelson Semedo. Çok yerinde bir müdahale oldu. Nelson elleriyle teslim etti. Boşluğa doğru oynadı. Pasını verdi. Etrafında kimse yok. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Osimhen. Victor Osimhen! Daha iyi performanslarını da görmüştük.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Marco Asensio. Kerem Aktürkoğlu açıkta topla buluşuyor. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Büyük şans.
Yeniden deniyorlar. Victor Osimhen mükemmel bir gol, harika bir gol, enfes bir gol. Sahnede Victor Osimhen. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
The goal scorer for Galatasaray after forty-four minutes is number forty-five, Osimhen.
Top ne kadar yön değiştirse de golün ismi değişmiyor.
There will be three minutes added time.
Galatasaray farkı ikiye çıkararak bitirebilir. Marco Asensio. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Galatasaray bir kişi eksik kalmasına rağmen maçtan bir saniye bile düşmedi. O kadar uyum içindelerdi ki eksik olduklarını hissettirmediler bile.
That's the first half then. A rocky start, to say the least. But that won't shake our spirits, will it?
Böyle oynamaya devam ederlerse farklarını korumaları işten değil.
Substitution in progress.
İyisiyle kötüsüyle tam bir derbi izliyoruz. Heyecan verici mücadele pek hız kesecek gibi görünmüyor. Bol gollü, bol heyecanlı mücadelede aradaki fark iki. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte şans. Ve gol! İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde. Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Fark üç oldu. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Galatasaray gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Szymański. Ve top kontrolden çıkıyor. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Güzel okudu. Takım arkadaşını yolladı. Güzel bir yerde iyi yakaladı. İlerlemenin yolunu buldu. Osimhen. Enfes oynadı. Nefis bir müdahale. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
Osimhen tüm baskıyı aldı gibi duruyor.
Evet, artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Bitirmek istiyor. Gol! Direğe takılıyor. Szymański golünü attı. Devamını arıyor. Nelson Semedo. Şut şansı. Gol!
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
The goal scorer for Fenerbahçe after seventy-four minutes is number nineteen, En-Nesyri. En-Nesyri.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Substitution for
Fenerbahçe mücadeleye tutunmak için çabalıyor.
number Aktürkoğlu.
Hala bir şeyler olabilir.
Coming on the field,
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Umut vadeden bir pozisyon. Geriye doğru çok güzel fırladı. Ah, bunu atması lazımdı.
Çok yazık oldu. Oyunun gidişatını değiştirebilecek bir fırsat kaçtı.
number nineteen, En-Nesyri. Coming on to replace him is number ten.
Pas yerini bulamadı. Icardi takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Evet, ne yazık ki şu yolunu bulamadı. Sane! Büyük farkla dışarıda. Alvarez. İrfan Can Kahveci. Uzaklaşmayı deneyecek. Bir top. Mükemmel oynadı. İçeri yolluyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Sane topu düştü. Araya girdi. Güzel hamle. Marco Asensio. Jovic bir top verdi. Güzel bir yerde çok güzel yakaladı. Maç sona eriyor. İstedikleri sonuca ulaştılar. Birlik olup hem ayakları yere basan hem de kaliteli bir oyunla işi bitirdiler. Osimhen hat-trick'le maçın kahramanı oldu. Olağanüstü bir Performans izledik.
This is a hard one to take, but we'll be back stronger.
Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Galatasaray bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi. Böyle önemli bir maçta canlarını dişlerine takıp oynadılar, karakter ortaya koydular ve hiç vazgeçmediler. Bence oldukça hak edilmiş bir sonuçtu.
Müjdat, sana da teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Benim için bir zevkti.